Firuze, iyi misin? Hadi sen uzan biraz. Ben beklerim başında.
Bir şeyim yok. İyiyim ben.
Ya sancım var işte, inat etme. Sen uzan. Bir değişiklik olursa ben haber veririm sana.
İyiyim dedim ya Ateş.
Ya hiç laftan anlamazsın değil mi? Odada kal deriz çıkarsın. Uzan deriz ayakta durursun.
Sen de böyle insanları hep azarlarsın değil mi?
Gel hadi gel, laf yetiştirme, uzan biraz şöyle. İyi misin? Su falan ister misin?
İstemem, sağ ol. Geçer birazdan.
Kusura bakma. Biraz sert çıktım sana.
En azından boğazımı sıkmadın bu sefer.
Ne desen haklısın Firuze. Seni boş yere suçladım.
Üzülme. Yerinde olsam ben de aynısını yapardım muhtemelen. Örgütün manipülasyonda ne kadar başarılı olduğunu en iyi bilenlerden biriyim. Yıllarca doğru bir şey yaptığımı düşünerek örgüte hizmet ettim. Çölde, Sahra Hastanesi'nde doktorluk yapmam da onların planıydı. Hatta amcanla tanışmamız da. Görevim ondan bilgi sızdırmaktı. Böylece örgüt attığı her adımı önceden bilecekti. Ama planda olmayan bir şey vardı. Amcana aşık olmam.
Amcam anlamadı mı gerçek niyetinin ne olduğunu?
Anlamış. Ama ben ilk zamanlar bilmiyordum. Amcana anlatmadan evvel örgüte artık onlara hizmet veremeyeceğimi söyledim. O güne kadar yüce bir amaca hizmet ettiğini düşündüğüm örgüt beni ortadan kaldırmaya çalıştı. Beni amcan kurtardı. Ve bunları hiç konuşmadan biz birbirimize güvendik. Biliyor musun Ateş? Evlendik. Aradan yıllar geçti. Ama hep biliyordum. Bir gün örgüt bunun intikamını benden alacaktı. Ve seni de bu yüzden gönderdiler. Sana verdikleri belgelerin, görüntülerin hepsi sahteydi. Amcan sana inanacaktı ve beni kendi elleriyle öldürecekti. Bunu yapmak istediler.
Sen kurtuldun Firuze. Ama Dumrul öldü. Ben öldürdüm. Biliyor musun? Hayatım boyunca bunun vicdan azabını duyacağım. Kendimi hiç affetmeyeceğim.
Biliyor musun? Ben de seni hiç affetmeyeceğimi düşünüyordum.
Affettin mi?
Hiçbirimiz seni yargılayıp hüküm verecek kadar temiz değiliz. Önemli olan ipler kimin elinde? Onu öğrenmek. Belki o zaman affedersin sen de kendini.
Sabah şerifleriniz hayır olsun Basilius Hazretleri. Gönül isterdi ki size çay çorba ikram edelim ama bir süre daha serumla idare edeceksin artık. İlahi adalet Basilius. Adını sakladığın adam neredeyse adını tarihe gömecekti. Yani kayıkçının kayığına binip az kalsın hatta bana o herifin adını ver. Nerede yaşadığını, nerede olduğunu, kim olduğunu söyle. O seni tarihe gömmeden ben onu mezara gömeyim. Kayıkçı seni öldürecek Basilius. O yüzden hayatın iki dudağının arasında. Ya o seni vurur ya da ben onu. Bana isim ver.
Bilmiyorum.
Söyle.
Benim sevdiklerime karşı dizginleyemediğim bir zaafım var maalesef. Yapma etme diyorum ama bir türlü sözümü dinletemiyorum. Böyle çekip durup dururken orta yerde adam vuruyorlar. Ama bu o zamanlardan biri değil. Doğru mekan, doğru zaman, doğru adam. O yüzden ben sizi baba oğul baş başa bırakayım. Bu meseleyi aranızda halledin.
Gerçekten öldürebilecek misin beni?
Seve seve. İnandım lan ben sana. Güvendim. Niye girdin hayatıma? Ulan babamı öldürmüşsünüz zaten. Geleceğimi, umutlarımı çalmışsınız benden. Daha ne istediniz lan benden? Konuş lan, bir şey söyle!
Vicdan azabı diyelim.
Bana bak. Senin o dediğinden bende bir gram bile yok artık. Kayıkçının ismini ver. Yoksa vicdan azabı çekmeden vururum seni şimdi.
Bakın, kiminle ve neyle uğraştığınızın farkında bile değilsiniz siz. Kayıkçıyı bulmanız için size sabit bir adres veya bir isim verebilmem mümkün değil. Ne kendisi ne de ailesi bulunmak istemiyorsa bulunmaz. Gerekiyorsa siz onu değil, o sizi bulur. Amcan benden isim almak için değil, kayıkçıya yem olmam için tutuyor beni. Farkında değil misin evladım? Yorma kendini. Beni konuşturamazsın. Amcan da gayet iyi biliyor bunu.
Cezayir. Canan arıyor. Mercan bizimle konuşmak istiyor olabilir.
Bana bak Rutkay Çelebi. Seni kayıkçı değil, ben öldüreceğim. Sadece babamı öldürdüğün için değil, öldürdüğün adamın rolüne soyunduğun için de öldüreceğim seni. Öyle silahla falan değil ha. Seni bu ellerimle, kemiklerini kıra kıra, döve döve öldüreceğim. Bunu aklına yaz.
11 yaşındaydın. İzinsiz başını okşadığın köpek ısırmıştı seni. Nefret ediyorum köpeklerden demiştin. Sonra Korto'yu sahiplenmiştik. Ah, nefretini yenmiştin. Belki bir gün benim için de aynı şey olur ha.
Arada bir fark var Rutkay Çelebi. Büyük bir fark. Sen kuduzsun. İyileştirilemezsin.
Seni öldürmek için elime çok fırsat geçti Canluk. Ama bunu yapmadım. Neden sence?
Benim adım Ateş Türk. Unuttuysan hatırlatayım. Basilius. Beni öldürmesi için adamlarını gönderdi. Hem de bir defa değil.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Baktın adamlarını gönderdin kulübeme.
Ben böyle bir emir vermedim. Evet, Firuze'yi öldürmelerini istedim. Hatta Cezayir'i de. Ama böyle bir emir vermedim.
Bana öz amcamı öldürtmeye çalışan adam beni öldürmedi diye kendisini affetmemi istiyor. O sahte dükkanındaki kitaplardan birkaç tanesini okusaydın daha zeki hamleler yapabilirdim belki.
Beni koruyabilecek tek kişinin Cezayir Türk olduğunu biliyorum. Senin korumana muhtaç biri düşmanın olamaz Canluk. Size kayıkçıdan bahsetmeyeceğim. Çünkü ölmenizi göze alamam artık. Uzak dur o aileden evlat. Kayıkçıdan uzak dur. İzin ver. Birlikte kaçalım buradan. Yine baba oğul olalım tekrar.
Bana bak lan. Bir daha bana babalıktan bahsedersen, bir daha bana evlat dersen, senin bu gırtlağını sökerim, eline veririm. Duydun mu lan beni? Duydun mu? O kayıkçıyı bulacağım. İkinizi de üst üste aynı mezara gömeceğim. Baba oğul takılırsınız artık.
Kayıkçıyı boşuna arıyorsun Cezayir.
Geveleme. Geveleme de söyle lan, kim bu herif?
Bunu bana sorma. Kendine sor. Onu zaten tanıyorsun.
Ne saçmalıyorsun lan? Ne diyorsun?
Doğru duydun Cezayir. Kayıkçıyı tanıyorsun.
Suna önemli değilse sonra arayayım kızım seni.
Hayırdır reis?
Eve geçmem lazım. Ethem sen benimle gel. Kapıdaki çocuklara söyleyin dikkatli olsunlar. Bunlar rahat durmayacaklar.
Bir sıkıntı mı var?
Polis gelmiş bilmiyorum. Gidip öğreneceğim. Hemen dönerim.
Ben de geliyorum.
Yok sen bu herifin başında kal. Dediğim gibi. Gözünüzü dört açın. Dikkatli olun.
Biz de geliyor muyuz?
Döneceğim hemen. Dediğimi unutmayın. Herkes tetikte olsun. Hadi.
Yok polis. Ne oluyor?
Anlamadım ki.
Azamet biliyordur belki. Ara sor.
Asım Kaptan azamet bilse çoktan arar söylerdi zaten. Cezayir'de hemen döneceğim dediğine göre bir sıkıntı yok. Önemli bir şey değil demek ki.
Ateş, oğlum bak duydun amcanı, boş bırakma onu. Hadi yürü.
Evet beyler, saatlerimizi ayarlayın. Bugün hepimiz için yeni bir milat başlıyor. Tito, Tito. Ekabirle olayın nedir bilmiyorum. Ama bir daha beni yarı yolda bırakırsan bunu üstüme alınırım bilesin. Oğlunu öldürenlerden geriye bir tek kişi kaldı. O isim bende. Yeri yurdu bende.
Al gülüm ver gülüm. Vakti gelince herkes istediğini alacak. Anlaşıldı mı cancağızım? Anlaşıldı. Güzel.
Ekabir,
Söyle.
çocukla görüşecek misin?
Hangi çocuk?
Müjgan'ın oğlu. İsrail konsolosu olan hani.
Ne değişecek?
Peki abi bak şöyle düşün. Tam tersi. Diyelim ki sen ölmüşsün. Bir de çocuğun var kalmış. Ama Müjgan hayatta. Hiç aramasa, sormasa olacak şey mi? Düşünsene bir.
Baba ben ölmüş gitmişim, neyini düşüneceğim Allah sen ya? Ben zaten gözümü vuslata dikmişim. Daha fazla konuşup da beni darlandırmayın. Cezayir öleceğiz dedi. Ben de o söze tutulup kaldım aranızda. Ben de o günü bekliyorum işte. Oğul moğul yok. Görüşmek barışmak yok. İşte o kadar.
Al işte açtın şom ağzını, ölüm var, ölüm var diye geldi.
Sık. Ekabirle diğerlerine odaklan. Eve geri dönmelerine izin verme. O kapıdan bir tek kişi çıkacak olursa kelle başına parmağını alırım. Ona göre kapıdan kimse girmeyecek.
Çok fena sıkıştık. Keskin nişancı var. Gördüm.
Eve dönmelerine izin verme.
Çatıda.
Sık.
Sıkıştım.
Kaybettiğim babana dua et çocuk.
Çok fena sıkıştık burada. Birisi indirsin şu sniper'ı.
Tito'yu koru. Tito'yu koru.
Ekabir! İndir şunu! Vur şunu Ekabir!
Habib, Demir. Bırakmayın peşlerini hadi. Takip edin.
Geri çekiliyoruz. Haydi geri!
Ateş! Aç kapıyı Ateş, duyuyor musun beni? Evlat! Ateş! Ateş! Ateş duyuyor musun beni? Ateş duyuyor musun beni? Aç kapıyı! Evlat! Evlat içeridesin biliyorum. Aç! Aç Ateş!
Ateş! Ateş!
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.